Selam. Uzun zamandır beklediğimiz ve hakkında bir sürü teori ortaya atılan Doctor Strange Multiverse of Madness sonunda sinemalarda yerini aldı. İlk işimiz filmi gidip izlemek oldu. Konuşacak çok şeyimiz var, o yüzden bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu izleyenlerin %97'si kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Öncelikle filme dair bol bol spoiler yiyebilirsiniz. Şimdiden uyarmakta fayda var. Ayrıca filmdeki olay örgüsünü sırayla açıklamak yerine nelerden memnun kaldık, neler bizi şaşırttı bunlardan bahsedeceğiz. Bunca zaman bize verilen fragmanlarda Wanda'nın bizim baş düşmanımız olacağını asla düşünmemiştik. Çünkü her seferinde Spider-Man No Way Home'da yapılan büyü yüzünden yaşanan evren karmaşasını Wanda ile çözeceklerini sanıyorduk. Bu konuda bize kocaman bir ters köşe yaptılar. Sam Raimi'nin yönettiği film her ne kadar bu zamana kadar yapılmış en korkunç Marvel filmi olarak bahsedilse de bu durum izleyenlerin çok hoşuna gitmedi. Açıkçası biz de bunlardan biriyiz çünkü korku öğesi olarak bize verilen şey sadece ekrana aniden fırlayan Wanda veya herhangi biriydi. Ama filme bu zamana kadarki en vahşi ve acımasız Marvel filmi demek çok da yanlış olmaz. Filme başka bir evrene ait Doctor Strange ile başladık ve yanında America Chavez adında evrenler arasında yolculuk yapma yeteneği olan bir kız vardı. Burada Vishanti adlı kitabın varlığını da net bir şekilde görmüş olduk. Vishanti, Wanda'nın kullandığı kara kitap olan Darkhold'un zıttı ve onu durdurabilecek yetenekteki tek nesne. Chavez'in peşindeki yaratıkların vücutlarında rün harflerinin olması zaten şüphe uyandırmıştı ama fragmanda gördüğümüz Wanda'dan yardım isteme sahnesinin ardından her şeyin Darkhold tarafından manipüle edilmiş olduğunu da görmüş olduk. Wanda artık bizi Wanda Maximoff olarak değil de bildiğiniz Scarlet Witch olarak karşıladı ve Marvel evrenindeki en güçlü varlık olduğunu da çok iyi bir şekilde kanıtladı. Filmin Scarlet Witch temasını çok iyi yansıttığına hepimiz hemfikiriz. Ulu Büyücü Wong ve eski Ulu Büyücü Strange'in bile tek başına herhangi bir şey yapıp durduramayışı Wanda'nın gücünü zaten gözler önüne sermeye yetti. Chavez sayesinde farklı evrenlerde kontrolsüz seyahatleri işlerin daha ilginçleşmesini sağladı ama nedense filmde tatmin etmeyen bir durum da buydu. Portalın yıldız şeklinde açılması bizce fazla çocuksuydu. Dünyada blip etkilerinin devam ettiğini gördük ve çoklu evren denildiğinde hemen Spider-Man olaylarının hatırlanması da hoşumuza gitti. Filmde sadece Spider-Man ve Hawkeye'dan bahsedildi komik bir şekilde. Steven ve Christine ikilisinin başarısız ilişki girişimlerinin düzeltilmeye çalışması da filmde farklı bir olay katmak için zorlanmış gibiydi. Bu kısımlara çok odaklanmayacağız. Wanda, Darkhold'un etkisiyle kontrolden çıkmış, yana yakına çocuklarını evrenler arasında arayan bir anne ve işlerin iyice kontrolden çıkmasını sağlayacak bir şey yapıyor. Rüya gezerlik. Rüya gezerlik yasak büyü kullanan kişilerin farklı evrendeki kendilerini kontrol ettikleri bir durum ve bir kere kullandıktan sonra kontrolün kaybolmasına sebep oluyor. Wanda bu şekilde çocuklarının hangi evrenlerde, nasıl ve nerede olduklarını görüp hissedebiliyordu ancak tabii ki yanlarında olan kendi bedeni değil, diğer evrendeki kendisi oluyordu.
Zaten amacı da orijinal Darkhold'un büyüsüyle bu sorunu ortadan kaldırmak ve Chavez'in yeteneğini emerek istediği zaman evrenler arasında seyahat edebilmekti. Yani kendince çok sağlam bir sebebi olduğundan mükemmel bir şekilde inatçı ve gücünü öldürmekten çekinmeden kullanabilecek durumdaydı. Wanda'nın her seferinde çocukları için yaptıklarını izlemek bir yerde çok üzücüyken artık tamamen kontrolden çıkmış olması da geri dönüşü olmayacağını güzelce gösteriyordu. Kamar-Taj'da Wong'lar ile yaptığı savaşta gücünü zaten çok iyi bir şekilde göstermişti ve Strange ile birebir yaptığı konuşmalarda bunca yaşananları ona karşı kullanması da çok güzeldi. Filmin belli bir yerine kadar kendini sürekli anlayışlı olmaya zorlayan ve mantıklı hareket ettiğine inanan bir Wanda gördük. Ayrıca fark etmişsinizdir, Wanda'nın parmakları siyahtı. Aynı şekilde kara büyü kullandığı için Agatha Harkness'ın da neredeyse tüm kolları siyah bir haldeydi. Bu detayı unutmamaları çok güzel düşünülmüş. Ardından da yıllardır merak ettiğimiz Illuminati adlı örgüt şaşırtıcı bir şekilde bizi karşıladı. Illuminati normalde çizgi romanlardan biraz daha farklı bir ekiple karşımıza çıktı ancak bu üyeleri görmek de bizi çok heyecanlandırdı. Sonunda yıllar sonra aynı Marvel evreninde Profesör X, Black Bolt ve Mr. Fantastic'i görebildik. Ayrıca bunlar dışında Mordo, siyahi bir Captain Marvel ve Captain Carter da bu ekibin üyeleriydi. O evrenin Doctor Strange'i Darkhold'u kullandığı için bu ekip tarafından öldürülmüş. Yine de Profesör X bu Strange'i bir şans daha tanımaktan yanaydı. Bu adam her seferinde ne kadar zeki olduğunu bir kere daha gösteriyor. Filmin en dehşet verici kısmı da Black Bolt'un ölüm şekliydi. Geri kalanlar da çok ciddi şekillerde öldürüldüler ancak Black Bolt en hızlı harcanan ve en korkutucu şekilde ölen kişiydi. İzleyenlerin anlamadığı şey ise bu ölümler sadece gittikleri o evrende yaşandı. Yani diğer evrenlerde bu karakterler hala hayattalar. Ayrıca öğrendik ki rüyalar diğer evrenlerde yaşananların bir gösterimiymiş. Yani gördükleri rüyalar diğer evrenlerde o an yaşanan olaylar. Evil Strange fragmanlar sayesinde bizim baş düşman sandığımız biriydi ancak küçük ama önemli bir yenmiş sadece. Darkhold'un gücünü kullandığı için üçüncü gözü çıkmış ve çok da kolay bir şekilde halledildi. Tüm bunları bir kenara bıraktığımızda Wanda'yı sadece başka bir Wanda anlayabilirdi ve öyle de oldu. Kendi çocukları gözünde bir canavar olmamayı tercih ederek Darkhold'un mabedini yerle bir etti. Zombie Strange bağlantısı ise çok mantıklıydı. Bu kısımlarda hem güldük hem de bir hayli gerildik. Zombie Strange gerçekten çok güzel bir şekilde kullanıldı. Şimdi gel gelelim bizi hayal kırıklığına uğratan şeylere. Film evet başlı başına dop doluydu ve her sahne bir sonrakine bir şeyler katıyordu. Ancak bunca zaman yapılan haberler, göndermeler ve açıklamalar filmde bizi beklediğini düşündüğümüz olayları asla vermedi. Tabii bunların genelinin hayran dedikoduları olduğunu da düşünürsek filmi bir eksisi olarak değerlendiremeyiz. Mesela çoklu evren konusunun ilk kahramanlarından Loki bu filmde yer alabilir deniyordu. Küçük de olsa bir rolü olacak denmişti ve göremedik. Aynı şekilde Superior Iron Man görmeyi çok beklediğimiz bir karakterdi ve Tom Cruise adına bir sürü haber yapılmıştı. Yine farklı bir şekilde Tobey'in Spider-Man'inin bir ihtimalde olsa Wanda tarafından öldürüleceği söylentileri de boş çıktı. Shang-Chi de bu film için kullanılabilecek bir karakterdi. Sonuç olarak o filmin sonunda Kamar-Taj'a getirilmemiş miydi? Ellerinde çok güzel imkanlar varken kullanmamayı tercih etmişler.
Doctor Strange ve Evil Strange savaşında o müzik notalarıyla savaştıkları sahne büyük bir kesimin hoşuna gitmiş olabilir ancak çok ciddiye alarak izleyebileceğiniz sahneler değildi. Her ne kadar filmin kötü karakteri Wanda olarak gösterilse de amacı sadece Chavez'in gücünü kullanıp başka bir evrene geçmekti. Bunu en başta güzellikle istemesi, ardından da kontrolünden çıkması tam olarak onun suçu değildi. Kendilerinin de defalarca dediği gibi asıl tehdit burada Strange'ti. Çünkü tüm evrenlerde o evrenin yok olmasının sebebi yine Strange'in egosuna yenik düşüp güçlerini kontrol edememesiydi. Asıl problem Wanda olsaydı yok olduğunu gördüğümüz evrenlerin yok oluş sebebi de Wanda olarak gösterilirdi. Film genel olarak güzeldi, heyecanlı ve izlemesi keyif vericiydi. Ancak beklenen tam performans gösterildi mi pek emin değiliz. Bir sürü eksiğiyle beraber kullanabilecek çok fazla alternatif vardı. Büyücülerin gücü çok yetersiz geldi. Görsel efektler her zamanki gibi mükemmeldi. Hikaye olarak da ters köşelere her zaman açığız. After Credits'lere gelirsek, birinin herhangi bir önemi yokken diğeri farklı bir boyuttan gelen birini bize gösteriyordu. Gelen kişi Clea adında bir Marvel karakteri ve normalde Dormammu'nun yeğeni olarak geçiyor. Kendisi farklı evrenlerin iç içe geçmesi ve bir istila başlatması üzerine Doctor Strange'i almaya geldi. Bu da olası bir devam filmine kapı aralıyor. En çok merak ettiğimiz şey ise Wanda'ya ne olduğu. MCU'dan ayrılmayacağını biliyoruz ancak sonunda ne olduğunu bilmiyoruz. Ayrıca filmde bazı şeyleri hatırlamanızı sağlamak amacıyla WandaVision ve What If inceleme videolarımızı da aşağıdaki bağlantılardan izleyebilirsiniz. Görmeyi istediğimiz bazı karakterlere yer vererek olası solo film ve dizilere ön ayak olmak için güzel bir filmdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Doctor Strange Multiverse of Madness beklentilerinizi karşıladı mı? Bundan sonra olacaklar ile ilgili teorileri de bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.